Beşiktaş taraftarı o parmağı asla unutmayacaktır. Böyle başlayalım. Şimdi Sayın Ahmet Nur Çebi belki de Beşiktaş Başkanı olarak Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi ile ritmi bulamadı ve her fırsatta kendisini eleştirdi. Bu da Beşiktaş'la Türkiye Futbol Federasyonu'nun özellikle başkanlık makamı arasındaki iplerin gerilmesine neden oldu. Tamam ve stada gelişinde de Sayın Mehmet Büyükekşi'ye çirkin, hatta kabul edilemez bir küfürle karşı karşıya bırakılan davranışta bulunuldu. Bu kabul edilemez tarafı. Yani Beşiktaş'ta her taraftarın bu davranışı ortaya koyduğunu düşünmüyorum. Münferit hadiselerle karşı karşıya kalınıyor bazen. Bazen bir spikerlere, bazen hakemlere, bazen futbolculara ne yazık ki küfür ediliyor. Bu asla kabul edilemez. Bunu bir kenara koyalım. Ama Sayın Başkan Mehmet Büyükekşi'nin ayağa kalkıp stadı terk ederken daha sessiz, daha sükunetli, daha dikkatli ve Beşiktaş'ın Tüpraş stadında olduğunu unutmaması gerekiyordu. Hele hele Beşiktaş başkanına işte bunlara sen neden oldun dercesine parmak sallamak çok büyük sıkıntıları beraberinde getirir. Beşiktaş taraftarıyla Türkiye Futbol Federasyonu arasındaki ipler tamamıyla kopmuştur artık. Bu iplerin onarılma şansı yoktur. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanlık makamında çok hızlı bir değişime ihtiyaç vardır. Çünkü Beşiktaş taraftarının, ki Türkiye'nin yaklaşık 25 milyon taraftarı olduğu düşünülürse Beşiktaş'ın büyük bir kısmı, hatta Türkiye'deki taraftar kitlesinin üçte birlik bir kısmı artık başkana güvenmemektedir. Bu Beşiktaş taraftarıyla başkanlık makamı, yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi arasındaki sıkıntının her geçen gün biraz daha büyüyeceğini gösterir. Bence Sayın Mehmet Büyükekşi'yi de o koltuğa getirenler, oturtanlar bugün Sayın Büyükekşi'nin yönetiminden pek memnun değiller gibi geliyor. Sayın Mehmet Büyükekşi Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde güzel işler yapmış olabilir. Ama futbol dünyası içinde yaptıkları çok fazla başarıyı beraberinde getirmiyor. Hele parmak sallama yok mu? Hani birileri çıkıp masaya vurur, birileri basını eleştirir, birileri de parmak sallar. Hani cemaat ve hoca hikayesi. Zor işler bunlar. Ama Sayın Mehmet Büyükekşi'nin görüntüleri bir daha izleyip kime parmak salladığına çok iyi bakması gerekiyor. O Beşiktaş başkanlık makamıdır. Oraya kimse parmak sallayamaz. Yanlış yapmıştır.